Herkese çok benziyor.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün bir aracı ne yapıyoruz kardeşim?
Boyamıştık, onun devamını götürüyoruz.
Aynen part 2 yani. Çoğu zaman diyoruz ki arkadaşlar part 2 gelmiyor. Lütfen part 2'de atın diyordunuz. Bu videomuzda sonra kardeşim bir aracımızın Kartal Slx marka aracımızın part 2.
Evet.
bölüm çekiyoruz. Bu bölümde ne yapacağız kardeşim?
Bu bölümde motor içini falan toplayacağız, çalıştıracağız.
Motor içini toplayacağız. Motorcu dağınıklı toplayacağız. Çalıştıracağız. Ön tarafını toplayacağız. Farları malları dağınıklı. İşte tamponu, farı, ondan sonra stopları, ondan sonra alt marşpiyeleri dağınık.
Tamponu, farı.
Onu toplayacağız.
Evet.
Arabayı çalıştıracağız, yürüteceğiz. Hafiften lastik yakmaya çalışacağız. Yanlama zaten Kartal pek yapamaz herhalde. Yapar da yani bizimki yapamaz. Bir de hafiften lastik yakmaya çalışacağız. Allah'ın izniyle. Başarabilir misin kardeşim bence?
İnşallah.
İnşallah başarırız diyoruz. Süleyman kardeşim sen kendine güveniyor musun kardeşim?
Evet.
Kendine güveniyorsun Süleyman kardeşim. Ben de kendime güveniyorum. İnşallah araba yakacak. Doğru mu kardeşim? Yakacak mı?
Yakacak.
Lastik yakacak inşallah diyoruz. Süleyman kardeşim lafı uzatmaya gerek var mı kardeşim?
Gerek yok.
Arkadaşlar lafı uzatmaya gerek yok. Bu videomda sizlerin tam tamına 3000 beğeni bak. Fazla bir şey istemiyoruz. 3000 beğeni bekliyoruz. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz? Hemen geçelim diyoruz şimdi.
Videoya geçiyorum.
Hadi geçelim kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız boyadan çıktı. Geçen videoda aracımızı boyayacağımızı söylemiştik. Aracımız boyadan çıktı. Şu anda aracımızda yapacağımız şey arkadaşlar şu gördüğünüz gibi motorun jantların davlumbazı iç tarafları var. Oraları siyah boyayacağız. Lastikleri parlatacağız. Arka tamponumuzu belki değiştiririz. Veya tamir ederiz, parlatırız. Boyarız, o da olabilir. Şu an arkadaşlar aracımızın yanındayız. Böyle pastacı atacağız. Akan yerlerimiz var. Pastacı atacağız. İçini temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. İçimiz çok pis. Taban altını falan temizleyeceğiz arkadaşlar aracımızın. Şunu görsün arkadaşlar, aracımızın içi bu şekilde. Göğsümüzü möğsümüzü temizleyeceğiz. Sinyallerimizi takacağız. Farlarımızı takacağız. Ön tamponumuzu toplayacağız. Motor çimi toplayacağız. Arabamızı çalıştıracağız, götüreceğiz. Bu part 2. Allah'ın izniyle part 2'ye her şeyimizi yapacağız bakalım. Aracımız gördüğünüz arkadaşlar şu anda karşımızda. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı dışarı çıkarttık. Toplamaya başladık. İlk başta ben camlarını sildim. Şöyle tavanını falan sildim biraz. Pis tavan. Şimdi şuradan su zımpara atıyorum akan yerlere. Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Ben de
Sen de motorcu topluyorsun değil mi kardeşim? Süleyman kardeşim şu anda motorcunu topluyor Allah'ın izniyle. Gördüğünüz arkadaşlar motorcumuz da karşınızda. Süleyman kardeşim toplamaya son gaz devam. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı komple zımpara yaptık. Şu anda akan yerleri alıyoruz. Motora bak gördüğünüz parlatıyoruz. Pasta atıyoruz böyle bana. Gördüğünüz nasıl parladı. Komple zımpara attık. Şu anda parlayacak. Halil ustamız yapıyor inşallah Allah'ın izniyle. Evet gördüğünüz gibi şu anda parlatıyoruz.
Tamam mı? Öyle devam et. Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı pastacıya attık, biraz tozlu ama alt marşpiyelerini taktık. Arka tamponu mavi çektik. Şimdi ön tampon çekeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi farlarını topluyoruz. Farlarını krom boyaya boyayacağız. Süleyman kardeşim sen ne yapıyorsun kardeşim orada?
Bu tarafınkini takıyorum ben de.
Evet bu tarafa marşpiyelerini takıyor. Bu tarafını bu şekilde arkadaşlar. Aracımızı şu anda topluyoruz Allah'ın izniyle. Toplamak rahat mı Süleyman kardeşim? Kolay mı?
Evet.
Evet Süleyman kardeşim şu an topluyor. Ben de şu ön tarafın farlarını işte tamir edeceğim. Şey falan yıkayacağız. Tamponu yıkayacağız. Ön tarafı toplayacağız Allah'ın izniyle. 10 numara çıkacak mı kardeşim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kartal aracımızı farlarını taktık. Önü bu şekilde. Tamponu mamponu topladık. Arka tarafını topladık. Aracımızın önü bu şekilde oldu. Şimdi motorda ufak bir eksik yer vardı. Motora ilk marşa basacağız. Buji kablosunu değiştirdik. Buji kablosunu değiştirmedik. Buji kablosu hiç yoktu bir tanesi. Onu değiştirdik. Yağına baktık şu anda yağ var mı diye. Yağ falan gözüküyor. Şu anda gözüküyor yani. Bakalım tekrardan bakalım yağına. Evet. Evet yağımız var. Yağ full aracımızın.
Heh. Şimdi arkadaşlar orada gaza bir kablo çektim. Gaz açmadığını fark ettim. Allah'ın izniyle marşa basacağız. Süleyman kardeşim gelip marşa basacak inşallah. Ya da Ahmet kardeşim marşa basamaz kardeşim. Bir marşa basalım, gaz verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kablosunu bir dakika dur Ahmet. Gaz açayım kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Bas kardeşim.
Kontak nerede abi?
Kontak altta kardeşim. Kontak altta. Anahtar yoktu. Anahtar çektik arkadaşlar bu arabamıza. Bas kardeşim. Gaz ver. Gaz ver kardeşim. Gaz ver. Arkadaşlar hala toplamaya devam ediyoruz. Şimdi akan yerler var. Oralara pasajları atıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kartal aracımızın ön tamponunda ben bir sprey boya buldum. Onunla boyadım. Şu anda görüyorsunuz. Ahmet kardeşim ne yaptı? Camları sildi. Şu anda camlar da sıfır gibi çıktı arkadaşlar aracımızın. Şu anda görüyorsunuz. Evet. Şöyle buralarda tamponu falan da parlattım. Arka tamponu da parlattık. Orada kırık var, onu tamir ettik. Aracım arkadaşlar gördüğünüz gibi karşınızda şu anda. Hayırlı uğurlu olsun inşallah, unutturmasın. Ok gibi çıktı arabamız. İçinde biraz hafiften sildim, fazla silemedim ama. İç tarafından sildik şöyle. Görüyorsunuz. O temiz oldu. Tabii içim içi biraz pis. Ama tabii temizlenmesi lazım Allah'ın izniyle. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar karşınızda. Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı çalıştık, yürüttürdük. Pasta cila işlemlerini gerçekleştirdik. Biraz da güneş yanıklı yaptık arabamızı. <laughs> Cilanın azizliği. Gördüğünüz gibi. Kordonu mordonu ok gibi çıkarttık. Şu an aracımızı tekrardan çekicimizi yükledik arkadaşlar. Evimiz önüne götüreceğiz. Bir sürüş testi yapacağız trafik kapalı alanda arkadaşlar. Gördüğünüz aracımız şu anda karşınızda. Patron ameliyatı hayırlı olsun Kartal Slx aracımız. O zaman arkadaşlar gelin evin önüne gidelim, orada bir sürüş testi yapalım Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Kartal Slx aracımızı boyadık. Farlarını yaptık. Tamponunu yaptık. Ondan sonra arka stopunu yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pasta cilası yaptık akan yerlerine. Jant lastiğini tamir ettik. Tavanı güneş yanıklı bıraktık. Aracımızın en son hali bu şekilde. Buraya da yürüyerek getirdik ve aracımızı çalıştırdık, yürüttürdük. Bugün de Allah'ın izniyle ilk marşımızı basacağız. Arabamıza bir ufak bir piknik yapacağız ama kordonlarımız güzel çıktı değil mi Süleyman kardeşim arabamızın? Kordonları ok gibi çıktı. Arabanın motoru da CL ama bir 100 lira gaz aldık, bitmemiştir değil mi kardeşim inşallah? Belli olmaz, bitmiş de olabilir. 10 lira şu an 100 lira kadar eskinin 10 lirası gibi değil mi kardeşim? 3 lira gaz şu an 20 lira oldu.
Vallahi bilemiyorum bitti mi bitmedi mi? Sence bitmiş mi Sercan kardeşim?
Bitmemiştir abi.
İnşallah bitmemiştir kardeşim. Aracım şu an arkadaşlar gördüğünüz karşınızda. Bir de size içini açayım arkadaşlar. İçini toplayacağım kadar topladım. Koltuk'a veren böyle içi biraz pisti. Yıkadım iki kere şu yıkadım ama çıktı kadar çıktı. Görüyorsun arkadaşlar içi de bu şekilde aracımızın. Şu an arkadaşlar bugün ne yapacağız kardeşim?
Bir sürüş testi yapacağız.
Sürüş testi yapacağız. Araba çalışacağız, süreceğiz. Bir de burnout. Ne demek kardeşim o biliyor musun?
Drift.
Drift değil. Drift ayrı bir şey. Burnout lastik yakmak değil mi kardeşim? Bir de lastik yakacağız ama tavanımız ayrı bir desenli oldu.
Aynen abi.
Tavanımız ayrı bir güneş yanıklı oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tavanımızda 10 numara güneş yanıkları var. Görüyorsunuz. O da ayrı bir hava kattı aracımıza. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar aracımız burada. Tabii yağmur yağdı falan biraz pislendi ama tekrardan yıkamıyoruz. Bu araba pis satmak daha mantıklı. Akıntılar falan zaten gitti ama arabamız şöyle ayrı bir güzel durdu. O zaman sonra kardeşim ne yapalım kardeşim? Arabamızı bir çalıştıralım, bir hafta gezelim. Bir de lastik yakalım mı kardeşim Allah'ın izniyle? Hadi yapalım o zaman kardeşim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz aracımızın gazını bağladık. Marşa basıyoruz. Eylül'ü şeyden Bismillahirrahmanirrahim diyerekten marşa basıyoruz. Şu an çalıştı gördüğünüz bak. Hep tek marş çalıştı. Kardeşim yaklaş kardeşim. Aracımızın egzozu da var bu arada. Bir ileri geri yapıyorum. Şöyle hafiften dolanayım, doğru mu kardeşim? Sonra yanıma atla birazdan. Ben bir ileri geri yapayım yani.
Gaz bitiyor herhalde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi içeriden iç çekim alalım. Arabamızın içi nasıl kardeşim?
İçi güzel abi.
İçi güzel. Şöyle iç çekim alalım. Buna fazla bir sürü şey yapmayacağız. Yani zaten ne oldu belli kardeşim sana. Ama benim bu arabayla yapmak istediğim tek şey ne kardeşim biliyor musun? İlk başta bir lastik yakmak, sonra arabayla piknik yapmak. Sen yapabilir misin kardeşim?
Yaparız abi, niye yapmayalım?
Bir meyve suyu içsek bile yeter kardeşim benim için. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar aracımız yürüyeni güzel. Direksiyon o kadar yumuşak ki direksiyon gibi. Yani bu araba güzel oldu. Dönerim. Dönerse bizim, dönmezse kimin kardeşim? Kara toprağı, doğru mu? Evet kardeşim. Arabanın yürüyeni güzel kardeşim. Bu kadar bir sürü yeter. Şimdi bir suya gireyim hafiften de lastikler ıslansın. Yakayım mı kardeşim?
Yak abi.
Yakarsak iyi olur mu kardeşim? Atla kardeşim, yakacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda aracımız karşınızda. Lastik yakmaya çalıştık fakat lastik yakmadı. Niye yakmadı kardeşim? Yerler yaş, normalde yakması lazım. Ben sanayide bir lastik yaktım bir gör. Deli gibi yakıyordu. Ama arabaya bir şey olmuş, araba gaz yemiyor. Sanırım gaz ayarından olabilir mi kardeşim?
Olabilir abi.
Evet, yağmurdan dolayı önümüzde gözükmez hale geldi. Niye böyle oldu kardeşim sana kardeşim?
Havaya baksana abi, çok kötü ya.
Evet. Dönmüyordu araba. El freni çekiyor mu ama? El freni çekeyim mi? Gördüğünüz gibi şu an ne yapacağız kardeşim kartal arabamıza?
Piknik yapacağız.
Piknik, hafiften bir piknik yapacağız. Yani şu kartal araba ne yapıyor kardeşim? Pikniğe gidiyor değil mi? Kartal bir de Doblo'yla pikniğe gidiyor. Süleyman kardeşim o zaman hemen piknik malzememizi getirir misin kardeşim? Süleyman kardeşim getir, ben de burada oturuyorum kardeşim. Şu ortamızda masa. Arabanın kaputunda masamız. Doğru mu kardeşim? Masamız nasıl kardeşim?
Masa güzel abi.
Oğlum daha buraya macunu yeni yapmadım mı? Çatlamış mı? Hayır çatlamamış. Pardon. Verek akıntısı olmuş mu? Çatlamış zannettim. Ama macunlar çatlamadı değil mi Süleyman kardeşim? Kolay kolay. Yok. Altın temizleyerek yaptım işte. Süleyman kardeşimle beraber. Süleyman kardeşim, arkadaşlar az önce lastik yakamadık. Kusura bakmayın. Ama bir lastik yakacağım var ya, akıllara zarar. Nasıl yapacağız kardeşim Süleyman kardeşim? Tamam.
Yağ dök.
Lastiğe yağ dökeceğiz. Mantıklı mı kardeşim?
Mantıklı abi.
İyi olur mu kardeşim? Lastiği dökeceğiz. Yere de dökeceğiz. Oo, yak babam yak. Sana piknik için malzeme olur. Kardeşim sen kameraman kardeşim, sen kardeşim alır mısın kardeşim al. Al kardeşim. Bir de şöyle meyve suyumuzu alalım. Ha. Otur kardeşim pikniğimize. Allah'ım bu nimetleri bize verdiği için sonsuz şükür olsun Rabbime. Gördüğünüz gibi. Rabbim taşır, artır taşırma, eksilt azaltma. Doğru mu kardeşim? Amin diyoruz. Hani öyle büyük bir duaya gerek yok, bir meyve suyumuzu içiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şükretmek lazım. Manzara arkamızda. Arabamız arkamızda. Kartal Slx. Doğru mu kardeşim? Lastik yakar mı kardeşim?
Deneyelim.
Yakabilecek mi? Sen yakacak mısın kardeşim?
Yakar abi.
Pikniğimizi yaptığımıza göre hemen bir malzeme getiriyoruz. Çok önemli malzeme. O tarafta mıydı bu tarafta mıydı? Bir saniye. Çok önemli malzeme. Türkiye'de tek. Evet. Bir de Lubrimax diye bir yağ markası. Anam direksiyon yağıymış. Bu da olur mu Süleyman kardeşim?
Olur olur. Daha iyi olur.
Daha iyi olurmuş. Oğlum bence bu tam olmayabilir. Neyse deneyelim.
Hangi taraf? Bir taraf dönüyor, bir taraf dönmüyor.
İki taraf, şimdi bunu dökünce iki tarafa döner. Sen gördün mü Süleyman kardeşim?
Döner abi.
Oo, oh yarasın maşallah koçuma. Bir şöyle abi.
Kan gibi oldu bu abi.
Bir şey olmaz dostum. Heh. Şimdi şöyle yere dökeyim.
Demir tozu temizleyici.
Hı? Ne temizleyici?
Demir tozu temizleyici.
Bu mu? Nasıl demir tozu temizleyici oğlum?
Ona benzedi diyorum ya.
Ha. Şimdi tarafa da dökelim. Yak babam yak. Değil mi kardeşim? Aslan kardeşim. Bakalım yakacak.
Önünü de dök güzelce serpiyor.
Heh. Heh. Oldu mu kardeşim? Biraz şöyle.
Dök dökeceksin.
Tamam yeter abi. Hepsini dökmüş. Direksiyon yavru pahalı. Elimi az bir ıslak mendil sileyim. Bu sefer ben başarılı olacağımı düşünüyorum kardeşim sen.
Ben ne düşünüyorum abi?
Yani az daha ıslak mendil nerede baba? Elimi silek de. Sen ıslak mendil versene bir.
Arka.
Bak koltuğuma da bak. Arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın. Yani biz böyle arabalar kesinlikle trafiğe çıkartmıyoruz. Bak çekiciyle geziyoruz. Bu video çekme işi trafiğe kapalı alan. Gördüğünüz gibi trafiğe kapalı alanda çekiyoruz videomuzu. Hem de çekiciyle geziyoruz ki yani bir sıkıntı olmasın diye her yere çekiciyle götürüyoruz arabamızı. Sonra kardeşim sen bir bağla kardeşim oraya. Ben Bismillahirrahmanirrahim tekrardan bir deneyeyim. Doğru mu kardeşim? Bir deneyelim bakalım ya. Hadi Allah bismillah diyelim. Aç baba. Şu direksiyon abi kalsaydı. Çıktı herhalde. Sonra kardeşim bir daha varsa deneyeyim bir daha.
Kardeşim nasıl yaktı kardeşim arabamız?
Abi harikaydı.
Tabii hemen ne yapacağız kardeşim? Çevreye rahatsızlık vermemek için bunu fazla yapmayacağız. Zaten çevrede kimse yok. Bomboş tarlaları görüyorsunuz.
Aynen.
İnşaat arazileri. Hemen kardeşim geri eve dönüyoruz. Bu hareketler o kadar da iyi değil tabii kardeşim. Arkadaşım lastik yakma nasıl yapıyor bak. Tek iki ayağım debriyaj bak görüyor musun kardeşim? Çekelim kardeşim. Frenle basılı tutarak gaz veriyorsun. Debriyajdan yavaş yavaş açıyor. Böyle lastik yakar ama yerin, zeminin, lastiğin uygun olması lazım. Her lastik yanmaz. Yani her motorda her lastik yanmaz. Şimdi güçsüz bir motorda bu lastik yanmaz. Doğru mu kardeşim?
Doğru abi.
Hem kışlık lastik var hem de motor o kadar güçlü bir yani BMW motor diyorsun sonuçta. 1.6 motor. Bak bu arada arkadaşlar şu kilit sistemi çek kardeşim. Araba böyle bir kilit sistemi yapmışlar ondan sonra. Bırak Slx sonuçta bu. Yani 1.6 motoru kışlık lastik biraz zorluyor ama hidrolik dökünce yakıyor kardeşim. Doğru mu kardeşim?
Doğru abi.
Şu anda eve doğru artık arabamızı park etmeye gidiyoruz. Arabamız hazır. Satış hazır bir pozisyonda. Lastiğimizi de yaktık. Allah utandırmasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kartal Slx aracımızı evimizin önüne aldık geldik. Aracımız şu an karşınızda arkadaşlar. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun, aracımız son halde bu şekilde. Evimizin önüne aldık getirdik. Ufak tefek sürüş testimizi videomuzu çektik. Ve arkadaşlar videomuzun o zaman Allah'ın izniyle son bölümüne bir geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar lastiğimiz biraz yağma olmuş ama videomuzun son bölümü arkadaşlar Allah'ın izniyle o zaman geçiyoruz hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videonun sonuna geliyoruz. Hepiniz kendine bakın. Saygı kalın. Allah'a emanet olun. Süleyman kardeşim kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Süleyman'a görüşürüz arkadaşlar. Ben diyorum ki ben videomuzu beğenseniz like atmayı, arkadaşlar halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyoruz.
Video arkadaşlar burada bitiriyoruz.